Merhabalar dostlar. Oynadığımız GTA San Andreas MTA sunucusuna 125 MB'lık yeni bir güncelleme geldi. Şu an görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar MTA'ya giriyoruz. Arama yerine Janti yazıyoruz. Janti yazdıktan sonra zaten karşımıza Janti Roleplay çıkıyor. Giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın giriş ekranı falan her şey değişmiş. En alttan kayıt ola basıyoruz. Burada kullanıcı adı, e-mailinizi, şifrenizi, e-postanızı falan giriyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Yeni promo kodu ekrana gelmiş. Bu promo kodu yerine arkadaşlar DNZ'ye yazıp kodu kullan diyerek kayıt olduğumuz zaman tam 5000 dolar para ve VIP üyelik ile sunucuya başlıyorsunuz. Evet, yüklenme bitti. Tipim de düzeldi arkadaşlar. Nargileci tipim vardı biliyorsunuz. Şimdi haritaya bakıyoruz. Yeni şeyler geldi arkadaşlar. Dediğim gibi sunucu baştan aşağı yenilendi. Şimdi yeni gelen temel şeyleri size anlatacağım. Mesela slash HUD yazalım. Burada bakın. Görünüşü ayarla. Gördünüz mü? Buradan HUD'ları düzenleyebiliyoruz. Şeyi iyi bakın sağ yukarıya. Buradan kendi isteğinize göre bu şekilde yapabilirsiniz. Biz hangisini kullanalım? Şu sanki iyi gibi ya. Klasik en iyisidir abi. Bak TL. Gördün mü? Dolar değil TL. O güzel olmuş. Araç göstergesi var. Harita. Aa bak şeydeki harita da değişiyor. Bir böyle oluyor. Aa, bakıyorsun sol altı Türkiye yazıyor. Zaten Türkiye haritasında. İstanbul haritasındayız. Bir de böyle yuvarlak bu yeni gelen minimap hoşuma gitti abi. Bunlar yeni gelen özellikler. Bir de bak MTA'da size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu çok işinize yarayacak. MTA'daki sıkıntı neydi? Şu yazılar var ya sol üstte yukarıda. Onlar ufak gözüküyor ya. Tabi bunun yeni gelen bu sunucuya gelen güncellemeyle ilgisi yok. Bütün MTA'da ezelinden beri var bu. Şu biraz ufak gözüküyor yazılar. Özellikle videolarda çok ufak gözüküyor sol üstteki chat'teki yazılar. Onu büyütebiliyoruz. Bakın bilmeyenler için göstereyim. ESC ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan arayüze geliyorsunuz. Şey bak buradan düzen diyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Renkler değil. Düzene geliyorsunuz. Satırlar diyor, ölçek diyor. Şimdi ölçeği arkadaşlar 1.5'e 1.5 yaparsanız eğer bakın gördünüz mü? Ne kadar şimdi temiz gözüküyor. Yani video izlerken de bu chat'teki yazıları çok güzel bir şekilde artık görebileceksiniz. Bu şekilde bakın görüyor musunuz? Artık rahat adam eziyordu beni az daha. Ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun? Şimdi bir restoranıma gireyim. DNZ Çin yemeği restoranına hoş geldiniz sevgili dostlar. Burada Çin yemeği satıyoruz. Şimdi bakalım. Slash kasa para çek ne kadar? 27.800 liram birikmiş. Çok güzel abi. Bir de markete bakmak istiyorum. Uzun zamandır burada para harcamadım arkadaşlar ben. Oyunda slash market var. Ne alalım kendimize? VIP alalım. VIP 4'ten alalım abi. Bayağıdır almadım. 10 günlük VIP 4 alalım. Dayı. Dayı ne vuruyor? Şşt. Kel kardeş. La kel. Kel nasılsın? Sesi çıkmıyor bunun ya.
Ne oldu kanka?
La niye bana vurdun kel?
Kardeşim senin boğazın kısılmış galiba ya. Sesin tam gelemiyor.
Ne olmuş? Kardeş sen hesap makinesiyle mi giriyorsun? Benim sesim iyi. Sen ne bakkaldan mı aldın mikrofonu?
Söyle lan.
Lan ne vuruyorsun kel?
Oğlum kes lan sesini. Lan kes.
Oo, korktum ben abi, tamam. Aa dayıya bak.
Ağzını da şöyle sesini söyle lan.
Abi tipe bak. Tipe bak tipe. Abi İstanbul'a geldik. F11 İstanbul'dayız görmüş olduğunuz gibi Maslak Levent. Levent'in göbeğinde. Levent'in göbeğinde taciz ediliyoruz. Olacak iş değil ya. Ne diyor? 4 belgeli şehirde az sayıda bulunan kol 45 markalı buzdolabım satılıktır. Adam buzdolabı satıyor. Neyse Slash Market'ten bir şey alacaktım abi ben. Yeni bir araç almak istiyorum. B Honda Mobilet var. BMW 8 Honda. Tofaş Doğan SLX. Tofaş'ımı alıyorum abi bugün. 10 TL ödeyerek özel plakada. Evet, 54 DNZY 2023. Araç rengim kırmızı Tofaş akar abi. 15 TL ödeyerek cam filmi de istiyorum. Hepsi arkadaşlar bunlar ne kadar tuttu? 70 lira, 80 lira, 95 lira, 100 lira gerçek para verip arkadaşlar şu an Tofaş'ı aldım. Şimdi Tofaş'ı çıkartacağım. Nasıl çıkartacağım? Şimdi hemen arkadaşlar geliyorum anahtarıma. Bakayım, Tofaş hiç kullanmadım bu oyunda. 57 834 slash araç getir. 57 834. Hadi bakayım. Abi mük. Evet oldu. Mükemmel abi, şuraya bakın. Siz de yani bu Janti Roleplay'de gerçek para verip slash marketten Tofaş alabilirsiniz dostlar. Ben acayip beğendim. Şöyle bir yanlayayım mı bakayım. Bu arada şimdi yetkiliyle buluşacağım. Yeni neler gelmiş benim bilmediğim, o bize anlatacak. Sürükleme sistemi falan bir şeyler gelmiş. Zaten biliyorsunuz önceki videolarda da anlatmıştım. Z tuşuna basarak, Z tuşuna basılı tutarak sesli konuşabiliyorsunuz. Demin size örneğini gösterdim. İşte Tofaş'ımızda bu abi. Plakam nerede gözüküyor mu? Plakamı demin görüyordum ben. Bak şimdi bagajı açacağım. Ya gördün mü bak. Arkadaşlar hatta size şöyle göstereyim. Bakın polis özel harekatı gördüm şu an burada. Kıyafet gerçekten efsane olmuş. Bakın şöyle bir Türk bayrağı var. Mahir var burada. Bunlar yetkili mi?
Mahir yetkili aynen.
Şimdi yeni bir sistem gelmiş. Sürükle bırak diye bunu deneyeceğiz. Şimdi senin oyun neydi? Adın neydi oyunda?
Azat Çakır.
Azat. Şimdi sürükle bırak'ı deneyelim. Yalnız sen okey'e dönüyorsun be dayı. Bakayım şöyle bir tipine. Azat dayı. <laughs> Dayı genç görünmeye çalışmışsın ama okeyden yeni dönmüşsün gibi.
Tamam şimdi oldu mu usta?
O iksir mi içtin? Ne oldu lan bir anda gençleştin?
<laughs>
Ne oldu dayı? Sen yaşlıydın demin. Bir anda nasıl gençleştin? <clears throat> Sürükle beni, tamam.
Vallahi o.
Neymiş bakalım bu sürükle bırak. Bir de Paris Saint-Germain forması giymiş arkada.
Şimdi mouse'un üstüne sağa doğru bas şöyle. Orada sürükle bir
M'ye basacağım değil mi önce? M'ye basacağım.
aynen M tuşuna bas.
Heh, sürükle diyorum.
Aynen de bana. Şimdi bana bir istek geldi.
Dedim. Tamam.
Ekrem'den Bakan sizi sürüklemek istiyor, kabul ediyor musunuz dedim. Evet dedim. Aha gör.
Evet. Ha, şimdi bak adamı böyle sürüklüyorum. Peki millet bunu ne sistemlerde, hangi şartlarda kullanıyor? Mesela arkadaşını kurtarmak için veya polisler mi kullanıyor sadece?
Yani o olur. Misal arkadaş kaza yapar, trafik kazası.
Ha.
Arabanın kapısını arıyorlar, sürükler yani o anlamda.
He, anladım. Mesela sen şimdi isteği iptal etme.
Daha güzel bir sistem oluyor.
Ben seni arabaya bindirebiliyor muyum? Sürüklemeye bırak. Ha, seni böyle bıraktım.
Aynen.
Diyeceğim ki sana arabaya bin diyeceğim.
Aynen.
Ondan sonra seni hastaneye götüreceğim. Bir de şey gördüm. Üstünü ara var. Onu sadece polisler mi kullanabiliyor?
Onu kelepçe taktığın zaman arayabiliyorsun üstünü.
Ha, o polislerin sistemi.
Veyahut da şöyle yapabilirsin bak. Şu yazdığım komutu yaz. Üst tarih 25. Yaz bak şu.
Slash üst ara 25.
Şimdi bana bir istek, ben bunu onayladım.
He, Azat'a.
Bak üstünde ne var görebiliyorum.
Ha, Azat'ın üstünde ne var? Oo, 1,5 milyon dolar para varmış üstünde ha. Sen de bizi yiyormuşsun, zenginmişsin. Şuraya bak. 1,5 milyon dolarım var, telefonun yok ama.
E ben fakirim demedim ki zaten.
Fakir. <laughs> Fakirim demedim ki.
<laughs>
Tamam kardeşim, eyvallah. Çok teşekkür ettim bu değerli bilgiler için.
Yok yok, önemli değil.
Ben Tofaş'ıma binip basıp gidiyorum.
Tamamdır.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar bugün nereye gidelim? Önceki videolarda gitmediğimiz bir yere doğru gidelim. Hiç şu yukarılara doğru pek gitmedik. Şimdi Janti Roleplay'de hiç buradan ben gitmedim. Hep şehrin içinde dolaşıyorum. İlk defa böyle ormanlara doğru dalıyorum ve normal San Andreas'a göre bakın. Buralar daha değişik.
500 metre sonra sola dönün.
Gördünüz mü? Ağaçların tipleri falan. Ortam bana daha değişik geldi.
300 metre
Evet, geldik sayılır. Bakalım neresiymiş.
sağa dönün.
Aman. Aa, bu asker bunlar ne? Yo, askeri açtılar ama. Dayı şimdi vurup da başımıza bela almayalım. Jandarma mı o? Ne o? Yanlış gördüm logoyu galiba.
Rota yeniden oluşturuldu.
Dur bakayım neymiş. Aman aman. Aman. Neymiş abi? Evet. Ne bu?
Sola dönün.
İstanbul içi Jandarma Komutanlığı. Evet, şu an Jandarma Komutanlığı önündeyiz sevgili dostlar. Ama bizi buradan atabilirler. Buradan içeri giremeyeceğim o yüzden maalesef. Jandarma Komutanlığı önünde burada videoyu sonlandırıyorum. Janti Roleplay hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Türk polislerini size gösterdim. Jandarma Komutanlığı'nı gösterdim. Bu sunucuya girip Janti Roleplay'de jandarma polis falan da olabiliyorsunuz. O yüzden Discord'larına girmeniz lazım. Sitelerine girmeniz lazım başvuru yapmanız için. Bunları unutmayın. Türkiye'nin en iyi sunucularından biri olan Janti Roleplay hepinizi bekliyorum. Yeni güncellemede hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.